Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Pikachu T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle renk değiştiren araba tanıtımı yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle yanan bir feneri var. Ee, çok da şekil yani gözüküyor bence. Ha bu arada yanımızda Moki T V var. Moki T V hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine, yine bir video çekeceğiz onunla. Ee, evet şu an e, ne düşünüyorsun araba hakkı, hakkında?
Araba gerçekten güzel. Işığı tuttuğumuzda rengi yeşile dönüyor. Siz de şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bence gerçekten ilginç.
Evet. Durun ilk önce ben şöyle bir gölge yapayım şuna. Şu anda gölge değil mi? Şöyle bir ışığı tutalım. Ha bu arada diskoda çıkmış araba gibi gözüktü.
<laughs> Evet.
Evet, gördüğünüz gibi parladı arkadaşlar. Şöyle.
Karanlıkta parlıyor, fosforlu.
Evet, hatta durun ben şöyle biraz daha karanlık yapsam. Gördüğünüz gibi şu an kameradan mavi gözüküyor. Ama mavi şey kameradan biraz mavi gözük mavimsi gözüküyor.
Mavi de yeşil.
Yani bence muhteşem bir araba arkadaşlar. Yani bu sihrin nasıl olduğunu ben bile anlayamadım yani. Ee, gerçekten çok ilginç bir deneyimdi bu benim için. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı atın, abone olun. Hoşça kalın.